Kıymetli şairlerimiz, yazarlarımız ve sevgili genç şair yazarlarımız, yazar adaylarımız, şair adaylarımız, artık kendinizi nasıl tanımlıyorsanız hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konu yazmak, yazarlık, yazı ile ilgili. Biz dünden ne varsa elimizde hepsi yazıya geçirilmiş olanlardan var. Yoksa hiçbir şeyi hatırlamıyoruz, hiçbir şeyi bilmiyoruz. Bundan 20 sene sonra, 30 sene sonra insanlar Malatya'yı sizin yazdıklarınızı okuyarak öğrenecekler. Bugün geçmişe dair aradığımız her şeyi şairler ve yazarlar eliyle buluyoruz. Dolayısıyla şehrin hafızasını sizler oluşturuyorsunuz.
Malatya Büyükşehir Kent Konseyi bünyesinde Şairler Yazarlar Grubu olarak yeni sezonumuzu açmak üzere burada yani Pınarbaşı'nda Turgut Özal Parkı diye herhalde şu anda biliniyor. Orada arkadaşlarımızla, gençlerle bir araya geldik. Genel sekreterimiz de aramızda yer aldı. Güzel bir etkinlik program oldu. Yemeğimizi yedikten sonra bütün arkadaşlarımız aşağı yukarı yazmış oldukları bir şiiri bizimle paylaştı. Böylece startı vermiş olduk. Nasip olursa bundan sonra her iki haftada bir cumartesi günleri saat 2'de Malatya Kent Konseyi Şairler Yazarlar Grubu olarak etkinliklerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Organize için genel sekreterliğimize ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle güzel etkinliklerle, programlarla bizim grubumuz inşallah varlığını sürdürecek. Dergimizde, yeni dergimiz de çıktı. Onu da arkadaşlarımıza dağıttık. Daha güzel dergilerde ve programlarda buluşmak üzere. Bütün katılımcılara ve arkadaşlarımıza, emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Selam, saygı ve muhabbet.
Sen Ahmet'i seversin, ben Mehmet'i severim.
Esenlik.
Değil mi?